Bekleyin çünkü canlı yayının başlaması biraz vakit alıyor.
Selam. Solfasol TV 27 Kasım 2020 canlı yayın denemelerinin ilki. Solfasol Müzikal Dayanışma'nın son hazırlıkları bitti. Yarın yayına hazırız. Yanımızda Ulaş var, Ulaş Tercan. Şimdi bize provalarda yardımcı olacak. Sizden istediğimiz bu kayıtları takip edip bize olası aksaklıklar konusunda uyarırsanız onları düzeltmeye çalışacağız. Başlıyoruz birazdan. Evet, arkada rejide Onur var. Dilan kontrolde. Ben tanıyorsunuz Can. Birazdan denemeye başlıyoruz. Sizlerden bekliyoruz. Nasıl gidiyor, nasıl olduğunu söyleyin bize. Yarın da mutlaka takibimizi duyurun. Ulaş.
Eline sağlık. Devam.
Evet.
Devam.
Devam edelim mi? Oradan söyle istersen.
Çok güzel oldu. 14 kişi izliyor şu anda.
Hadi ekip olarak
Var ol.
Bir parça daha.
karşılaşalım.
Bir parça daha sonra bitirelim. Sonra küçük anons.
Okey. Tamam. Yarının anonsu yok. O siktir galiba.
O şeyi siz de görüyor musunuz? Kare çıkıyor ortada.
Evet. O zaman kapatalım yavaştan.
Evet, kapatalım.
Ulaş çok teşekkürler. Dilan gel sen de.
Dilan.
Yarın akşam saat 21'de arkadaşlar buradan Solfasol'ün Facebook, Twitter ve YouTube hesaplarından yayında olacağız. Ulaş'a çok teşekkür çünkü sadece bu gece geldiği için değil. Bu işin aslında fikir kişisi de kendisi, ilk ortaya atan. Hani ben cello'mu alır gelir çalarım dedi.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra iş Dilan'ın da katkılarıyla bu noktaya kadar geldi. Yarın sanırım 15'e yakın, evet 15'e yakın müzisyen değil mi?
Sizin de katkılarınızla ne hale geleceğini merak ediyorum.
Şu an için daha sayı belli değil ama 15 civarında müzisyenin katkısıyla yarın bir gece düzenleyeceğiz.
Evet.
Bunların içerisinde asıl mesleği müzisyen olmayan Çiğdem Toker gibi sevgili destekçilerimiz de var. Onu da canlı yayında gitar çalarken dinleyeceğiz. Burada tabii sizin destekleriniz önemli. Solfasol'ün sosyal medya hesaplarında yer alan linklere tıklayarak bu etkinlik için bilet alabilirsiniz. Bu etkinlik evet müzisyenlerle dayanışmak için ama aynı zamanda müzik bizim de ihtiyacımız. Dolayısıyla karşılıklı bir dayanışma var burada. Madem pandemide evden çıkamıyoruz o zaman müziği eve getiririz dedik. Böyle bir şey yaptık. Sen bir şey söylemek ister misin Ulaş?
Her şeyi söyledim sen.
Sen söyledin zaten.
Teşekkür ederim.
Dilan?
<laughs>
Herkesi bekliyoruz. Çok çeşitli farklı yelpazelerden hem destekçiler hem de sesini size de duyurmak isteyen kişiler de olacak. Renkli bir program olacak. Umarım da sonrasında çoğalarak devam edecek.
Evet, hemen ertesi gün, pazar günü Alper Fidaner'in bu sefer Zoom'dan yapacağımız bir DJ performansı olacak. Ferdi Özbeğen gecesi. Yani yasakların başladığı gece bunu Nefes Bar'da yapacaktı ama ne yazık ki mümkün olmadı. Madem orada yapamadı, burada yapsın diye davet ettik. Kendisi Zoom'dan bir etkinlikle başlayacak. Sonraki günlerde aylık ya da haftalık programlar halinde duyuracağız. Müzisyen arkadaşlarımızı Solfasol ekranlarında konuk etmeye, onları burada stüdyomuzda ağırlamaya devam edeceğiz. Sizler de hem müzisyenseniz katkı vererek, gelerek, burada bulunarak hem de oturduğunuz yerden, evinizden bilet alarak bu sürece katkıda bulunabilirsiniz.
Şimdiden bilet alan herkese çok teşekkürler. Çünkü bir sürü insan aldı da.
Evet, yani 150'ye yakın bilet satıldı bile 2 gün önce duyurmamıza rağmen bu sayının çok daha artmasını bekliyoruz. Bu dayanışma önemli. Sürdürebilmek için de bu desteğe çok ihtiyacımız var. Hepinize çok teşekkürler. Yayınla ilgili teknik özellikle meselelerle ilgili ayrıca yaratıcı fikirlerinizi de bize yazarsanız çok seviniriz. Bekliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Saat 21'de tam olarak buradayız.
Tabii kamera 3'e yapacağız arkadaşlar.
Ha, peki.
Yaşasın Solfasol. Yarın görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.